Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Merhaba. Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhabalar,
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Hayat.
Geldim başkanım.
Her şey tamam değil mi? Bak kaymakam bey yoldaymış, vali bey de geliyor. Her şey dört dörtlük olmalı.
Emredersiniz başkanım. Her bir şeyi hallediyoruz zaten biz. Tabi bu protokolün çiçekleri kaldı sade. Onu da mezarlıktan toplayıverdik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay çok emek verdi bizim çocuklar. Bir aksilik çıkmasa bari İsmail.
Çıkmaz çıkmaz. Zaten çıkarsa bu sefer Efe dayı kesin gömer bizi.
<laughs> Vallahi gömer.
Vallahi insanlar şimdiden gelmeye başladı. Birazdan tıklım tıklım olacak burası. Bizimkiler stres yapması bari.
Aman Allah korusun.
Zümrüt.
Söyle.
Hani şenlikler başlayınca biz baş başa takılacağız ya.
Beni yine özel bir yere mi götüreceksin?
Yani özel bir yer değil de. Acaba diyorum. Sizde diyorum video var mı?
Var. Hayırdır?
Filmde vardır değil mi? Hani bugün sizin evde kimse olmayacak ya. Acaba diyorum filmi izlesek.
Ha, beni sinemaya götüreceksin yani.
Ne yapalım? Kasaba yerinde sinema olmayacağına göre.
Beraber film izleyelim diyorsun yani.
Başka ne zaman izleyebileceğiz ki? Olmaz mı diyorsun?
Olur. Bir şartla.
He.
Filmi ben seçerim ama. Tamam mı?
Olur. Sizde Van Damme'ın filmlerinden de var mı?
Oh İsmail. Hiç romantik değilsin İsmail. Hiç.
Herkesler geliyor Sadıç. Heyecandan kalbim duracak. Adım kalpten giden müezzine çıkacak.
Benim inciden heyecandan bacaklarım titremeye başladı ya Sadıç. Lan sen niye heyecan yapıyorsun? Sen cemaatin önünde ezan okunmuş, gamet getirmiş adamsın ya. Sen bari heyecan yapmasan ya.
Sarıklı Efe! Gımırcık Efe! Benim akım ya. Bugün bizim kader günümüz. Ya olacağız, ya öleceğiz.
Rolü girdi bu. Yeminle gene rolü girdi bu be.
Kendini yine sığma Efe zannediyor ya lan bu.
Yapmayın şunu be. Yeter gari ya. Tam rolü giriyorum, konsantre olayım ettiğiniz şeye bak ya. Kolay mı oğlum konsantre olmak? Ben hindi gari bir daha giremem o havaya ben. De gidi de. Gülmeyin gari be. Gelin bakayım böyle. Şimdi bakın beyler. İsmail Zümrüt'ü kaptığı gibi başkanın evini kaçacak. Onlar orada altınları bulana kadar bizim bayağı vaktimiz olacak. Biz ne yapacağız? Sahnede kalacağız. Unutmayın kızanlar. Ne olursa olsun İsmail gelen kadar sahnede kalmak zorundayız. Unutmayın. Sakın kafanızı göre oyunu erkenden kesmeyin. Niva.
Ya sahnede sözlerimizi unutursak ne yapacağız?
He? Ne bileyim ben Cemil, şaşırmayacaksın gülüm. Kaside oku, gene mevlüt oku Cemil. Sen de Emine'yi yazdın, şiirlerden oku Emin. Ne bileyim ben. Her şey benim düşüncem. Bugün bizim kader günümüz beyler. Ya olacağız, ya öleceğiz.
Hadi bakalım.
Hayırlısı.
Bakın kızlar, Orhan Gencebay var. Yeni çıktı. Ferdi Tayfur var. Müslüm Gürses var. İbrahim Tatlıses var. İbrahim Tatlıses. Arif Susam var. Hepsi de anonslu.
Ya acı opasa var mı sizde?
Ne dedin?
Boş ver, burada yok, ilçeden alırız.
Durun kızlar, durun. Ayarlayacağım ben size bir şeyler. Durun. Ya Antin Guntin işte İsmail bile, o da bugün burada yok. Durun. Aa, damar var, damar. En seçkinleri. Hem de anonslu.
Yok kalsın. İyi günler.
Kolay gelsin teyze. Gözleme alacağım da ben. Yalnız zeytinyağlı var mı sende?
Var.
Ne kadar?
300 lira.
Yalnız ben burada şenliklerde görevliyim. Arkadaşlarla beraber tiyatro yapıyoruz. Böyle Sığma Efe'nin hayatını canlandıracağız. Bize kaç lira olur?
300 lira olur dedik ya.
Emmi arkadaşlarımı da alacağım. 3 tane alacağım. Kaç lira olur?
İyi madem 3 tanesi 900 lira olur sana.
Abi. Teyze sen amma fena çıktın. Senin kocanın sırtı vallahi yere gelmez ha.
Şimdi okla iyi verirsin ha.
Ha.
Çok affedersin. Görmedim ya ben seni.
Ben de sizi görmedim.
İyi günler. Bana da bir tane sarabilecek misin ablacığım?
Aa, İsmail. Ben makası arabada unutmuşum. Sana zahmet getirebilir misin?
Bana mi zahmet? Senin canına kurban olurum. Getiririm ben ya tabii.
Ben bir cibidik alıp geleceğim.
Abla, abla. Beni de bekleseydin ya.
Getir kızım getir. Seyrederken çitleriz.
İsmail. Buradayım İsmail, İsmail. Buradayım.
Sedef?
Beni iyi dinle İsmail. Fazla vaktimiz kalmadı. Tüccar Sami'ler babamla konuşmuşlar. 20 gün içinde yapacak gelmiş bu düğünü. Sen şimdi Zümrüt hasta diye bu onu oynuyorsun ya. Ama benim fazla vaktim kalmadı İsmail. Hani bana Kavaklıtepe'deyken bir fırsatım olsa demiştin ya. Bütün işleri yoluna koyacak bir fırsatım olsa. Benimle evlenir misin demiştin ya İsmail. İşte bu şenlik bizim son fırsatımız İsmail. Kaçan buralardan. Ne var ne yok arkamıza bırakan. Kasabadaki herkes şenliklerdeyken kaçam gidem.
Sen ne diyorsun Sedef?
Ben her şeyi düşündüm İsmail. İzmir'e bir saat sonra tren var. Gidip seni tren garında bekleyeceğim. Gelirsen her şey yeniden başlarız İsmail. Bu yeşil denizi arkamıza bırakırız. Mavi denizlere gideriz seninle. Hayalini kurduğumuz mavi denizle İsmail.
İsmail ne yaptın bulamadım.
Buldum.